Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben de artık YouTube'dayım. Ben de YouTube'da olmak istedim. Herkesten göre göre, mesela Deli Mini'den göre, hepiniz biliyorsunuzdur. Deli Mini'den göre göre, şeyden Enes Batur'dan göre göre ben de olmaya karar verdim. Ve bugün o gün arkadaşlar, ben de olacağım inşallah. Onlar gibi ben de abone kazanmak istiyorum. O yüzden şimdi tek isteğim sizden kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz. O. Arkadaşlar şimdi ben kendimi tanıtacağım birazdan. İlk sizlere sadece bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki her videoda her insanda yaşanabilir biliyorsunuz ki. Ama ben yani onları istemem. Yorumlarda şeylerim yorumlarda şey istemem. Küfür filan istemem arkadaşlar. Küfür lütfen etmeyin videolarımın altına. Gidin başka yerde küfür edin. Ben sevmiyorum çünkü arkadaşlar benim kanalımda biri yani küfür edince sevmiyorum. Gidin başka yerde küfür edin. Küfür benim için hiçbir şey anlam yani olmaz. Ben de küfür etmeyi biliyorum ama etmiyorum. Bazen bir arkadaşım beni deli ettiğinde manyak mısın, mal mısın, şu musun, mul musun, mul musun diyorum. Yani başka türlü küfür filan etmiyorum arkadaşlar. Sizin kadar. Yani bazıları çok küfür eden biri. Ama ben o kadar küfür etmiyorum arkadaşlar. Küfür yani çok kötü bir şey. Bence sizler de etmeyin. Hem küfür ettiğinizde o başkasına değil size geçiyor. O küfür size geçiyor. Anladınız mı arkadaşlarım? Şimdi hadi bakalım kendimi tanıtabilirim. Arkadaşlar ben Irmak. Soyadım Bozaslan. 10 yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum. Gaziantep'liyim. Burcum Oğlak. Oraya kadar gelmeyelim dedim ama dayanamadım, geldim. Arkadaşlar ben böyleyim işte arkadaşlar. Ben böyleyim. Şimdi sizleri sadece şundan istiyorum. Tekrar söylüyorum. Küfür etmeyin. Küfür etmeyin. Videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. Abone tuşundaki çana basarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.